Değerli basın mensupları, Avusturya Federal Cumhurbaşkanı Sayın Heinz Fischer'in davetine icabetle bu ülkeye resmi bir ziyaret gerçekleştirmek üzere az sonra Viyana'ya hareket edeceğim. Beraberimdeki üst düzeyli heyette Devlet Bakanı Sayın Faruk Çelik, Devlet Bakanı ve Baş Müzakereci Sayın Egemen Bağış, milletvekilleri ve akademisyenlerimizin yanı sıra medya dünyasının seçkin temsilcileri yer alıyorlar. Tabii iş adamları da var. Bildiğiniz üzere Cumhurbaşkanı Fischer iki bin sekizde ülkemize on iki yıl aradan sonra Avusturya'dan bu seviyedeki ilk ziyareti gerçekleştirmişti. Ben de on üç yıllık bir aranın ardından Avusturya'yı ziyaret eden ilk Türk Cumhurbaşkanı olacağım. Son dönemde Avusturyalı firmaların ülkemizdeki yatırımlarının toplamı beş milyar dolara ulaşmıştır. İki ülke arasındaki ticaret hacmi iki milyar doların üstündedir. Ülkemizi ziyaret eden Avusturyalı turist sayısı geçen yıl beş yüz bini aşmıştır. Avusturya, Nabucco projesinde de işbirliği yaptığımız önemli bir ortaktır. Ayrıca Avusturya bu yıl İzmir Fuarı'nın onur konuğudur ve fuara yüz elli firmayla iştirak edecektir. İşte iki ülke arasındaki bu geniş iş, ticaret, yatırım ve turizm potansiyelinden en iyi şekilde yararlanılmaya devam edilmesini teminen Viyana'da Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından düzenlenecek İş Forumu toplantısına Avusturya Cumhurbaşkanı ile beraber katılacağım. Buna ilaveten Türkiye ve Avusturya'daki iş çevrelerinden seçkin temsilcilerle çalışma kahvaltısında da bir araya geleceğim. Değerli basın mensupları, ziyaretim sırasında yapacağım görüşmelerde ikili ilişkilerimizin yanı sıra Türkiye ve Avusturya'yı ilgilendiren bölgesel ve uluslararası meseleler hakkında da görüş alışverişinde bulunacağım. Malumunuz, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği konusunda Avusturya kamuoyunda bazı ön yargılar ve yanlış kanaatlar söz konusudur. Dolayısıyla stratejik tercihimiz olan Avrupa Birliği üyeliğinin Avrupa'ya sağlayacağı katkılara ilişkin görüşlerimizi Avusturyalı yetkililer ve kamuoyuyla da paylaşacağım. Bu amaçla ikili temasların yanı sıra Avusturya Devlet Televizyonu O R F'de mülakat vereceğim. Türkiye ve Avusturya demokrasi, çoğulculuk, hukukun üstünlüğü, insan hakkı ve özgürlükleri, kadın erkek eşitliği, adalet ve farklılıklara saygı gibi evrensel değerleri paylaşmakta ve aynı idealler doğrultusunda çaba göstermektedirler. Ziyaretin vesilesiyle bu ortak değerleri tehdit eden ırkçılık, yabancı düşmanlığı ve İslamofobi gibi eğilimlerle mücadelede ortaklaşa atılabilecek adımlar üzerinde de duracağız.
Bu bağlamda özellikle kültürler arası diyaloğun güçlendirilmesi için yapılabilecekleri değerlendireceğiz. Tüm dış seyahatlerimde yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızla buluşmaya büyük önem verdiğimi biliyorsunuz. Bu defa da Avusturya'da yaşayan ve nüfusu iki yüz yirmi bin dolayındaki Türk toplumunun temsilcileriyle hem Viyana'da hem de bilahare geçeceğim Salzburg'da bir araya geleceğim. Ziyaretimin Avusturya ile köklü tarihi geçmişe dayanan ilişkilerimizin her alanda daha da geliştirilmesine katkı sağlayacağına inanıyorum. Teşekkür ederim.